Herkese yepyeni bir videodan selamlar. Şu anda Eurovea'dayım. Bugün 21 Aralık Perşembe günü. Şimdi kısa bir açıklama yapacağım. Ondan sonra videoya başlarız. Bu arada İlayda'yı bekliyorum. İlayda gelecek. Ondan sonra beraber gezeceğiz. Bildiğiniz üzere Christmas geldi burada. 24 Aralık'ta Christmas start veriyor. 2 hafta boyunca bunlar tatile çıkıyor. Ben de tatile çıktım. Normalde biz yarın tatile çıkacaktık ama sağ olsun benim çalıştığım okul kapalı olduğu için biz de tatile çıkmış olduk. Şimdi işte iş yerinden çıktım. Eurovea'ya geldim. Burada alacaklarım var, bakacaklarım var. Hem de bakarken size de göstermiş olurum. Çünkü büyük indirimler olmasa da güzel şeyler var indirimde. Hem onlara bakmış olacağım, size de göstermiş olurum. Normalde benim biliyorsunuz Kerem diye bir arkadaşım var Slovakya'da yaşayan. Onun babası Almanya'da yaşıyor ailesi. Babası arabayla Türkiye'ye dönecekmiş. Bana Kerem dedi ki Türkiye'ye gitmek ister misin babamla arabayla dedi. Sonra sen dönüş biletini alır uçakla geri dönersin sadece dedi. Ya çok mantıklı geldi bana. Bizimkileri özledim, bizimkileri görürüm dedim. Haberleri yok şu an, onlar da videodan öğrenmiş olacaklar. Ya böyle bir şey düşündüm ama sonra biletlere bir baktım. 23'ünde gidiyor babası, cumartesi günü. Ben uçak biletlerine biraz baktım. Viyana'ya baktım, Budapeşte'ye baktım. En uygun bilet Viyana'ya 26'sında mıydı, 27'sinde mi ne? Ya o da 3-4 günlük gitmiş oluyorum ve zaten bütün günüm yolda geçmiş olacak bir gün. Aşırı derecede de yorulmuş olacağım. Ondan sonra ben dedim ki gitmeye değmez. O ucuz dediğim bilet de 100 euro bu arada. Yani 3-4 günlüğüne gideceğim. Bir günü komple yolda geçecek. 2-3 günü ailemle geçireceğim, işte o şekilde olacak. Sonra işte geri döneceğim 100 euro verip. Diğer günlere baktım 2 hafta tatilim olduğu için daha pahalı. 200 euro falan çıkıyor bilet fiyatları. Ben de burada kalmaya karar verdim. Daha mantıklı. En azından belki başka bir ülkeye giderim burada. Daha hesaplı olur. Çünkü trenle ya da otobüsle ya da BlaBlaCar'la bir yerlere gittiğin zaman 5 euroya 10 euroya gidebiliyorsun. Yani daha hesaplı. O şekilde. Şimdi İlayda'yı bekliyorum. İlayda gelsin. Burası Eurovea büyük bir AVM. İki parttan, iki tane bir binadan oluşuyor. Ben şu an bir tane kısımdayım. Hangi kısım biri, hangisi iki bilmiyorum. İlayda gelecek işte. İlayda geldikten sonra tek tek size ürünleri gösteririm. Yani ben ne bakacaksam size onları göstereceğim. Ekstra bir şey göstermeyeceğim zaten. Bakalım ne var ne yok ben de bilmiyorum. Şimdi bu gelene kadar biraz Decathlon fiyatlarına bakabiliriz aslında beraber. Ben Decathlon'a bakacaktım. Size de göstermiş olurum. Çünkü İlayda daha gelemedi. Bu arada üstüm başımı sırılsıklam. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Saçım başım da çok kötü şu anda. Aşırı derecede yağmur yağıyor. Öyle böyle değil. Hadi size bir yandan da etrafı göstereyim ne var ne yok. Decathlon'da siz de görmüş olun. Şimdi burada biliyorsunuz kar, kış olduğu için burada insanlar kayak yapıyor. O yüzden İlk reyonlar bunlarla kaplı. Ufak bir fiyat göstereyim. Belki ilgilenenler vardır. 240 euro, 150 euro bandında oynuyor. Bunlara ne deniyor bilmiyorum yani. Ne ayakkabısı? Snowboard ayakkabısı mı deniyor? Nasıl deniyor bilmiyorum. Burada kayak takımları var. Sopalar çok pahalı değil. 15-25 euro arası da. Buradaki board mu deniyor buna? Artık bilmiyorum. 429 euroya düşmüş. 320 euro. Bir tık pahalı değil de yani normal. Türkiye fiyatlarını bilmiyorum tabii ki. İlayda daha gelemedi. Burada bere falan da satıyorlar burada 8 euroya. 4 euroya eldiven var. Bakayım eldivenleri güzel miymiş? Yok, çok çok ince. Sıcak tutmaz. Ha, gerçi fiyatına göre değişiyor. Bak 14 euro da var. En pahalısı hani 25 euro falan sanırım. Şöyle ara reyonlara girelim. Ne var ne yok. Güzel ürün var mı ona bakacağım. Şöyle montlara bakalım. 95 euroya. 95 euroya. 150 euroya montlar var. Yani aslına bakarsanız her şeyi Decathlon'dan almayı çok fazla tavsiye etmiyorum. Ha burada 40 euro eldivenler var. Ben mesela kendi aldığım ayakkabıları Kolombiya'dan aldım. Yani Kolombiya markasından aldım. Aynı fiyata burada satıyorlar. Buranın Decathlon markasına özel. Ve aynı fiyat yani 75 euroya almıştım ben. Burada da 75 euro ve yani biri Kolombiya, birisi de normal Decathlon'un kendi markası. Arada fark var. Çantalara bakacak olursak çantalar 70 euro, 110 euro. Aşağıda büyükleri var bir tık 130, en pahalısı da 190 euro. 50 euroya da varmış. Aslında bu tarz bir çanta istiyorum da şu an almayacağım. Daha var. Böyle gerçekten güzel bir seyahate çıkarsam işi gücü her şeyi bırakıp bu tarz bir çanta alacağım. Burada yine 60 euro, 75 euro bandında çantalar var. Ya 13 euroya falan da var burada. Küçük şundan var bende. Bu tarafa bakmayacağım. Şöyle göstereyim. Spor aletlerinin olduğu bölüm var. Buraya geleceğiz. Burası ayakkabı bölümü. Ama bakmaya değecek bir ayakkabı yok. Ama yine de sizin için bir fiyat göstereyim. 35 euro. Ayakkabı Teki geliyor mu? Yani ne bileyim. 35 euro. İçi güzel gibi duruyor. Kumaş. Bilmiyorum, şu an ön yargılı davranıyorum ama belki de güzel olabilir. 60 euro, 70 yani bak demek istediğim şey şu. Bu marka, markayı bilmiyorum. Decathlon'un kendi markası 70 euro. Evet, içi güzel ama yani gidip Columbia almak daha mantıklı ya da North Face. Adamın kıçı açıktı ya. Çekmemek için abi de gülmemek için zor tuttum kendimi. Çatal dediğimiz mevzu var ya arkadaşlar. Çatalı açık. Yine montlar 35 euroya, 50 euro, 100 euro değişiyor. Şöyle ürünleri seviyorum. Hem sıcak tutuyor hem uygun, 35 euro. Termoslara bir tık. Burası havuz bölümü, o yüzden burada çok bir şey bakmaya gerek yok. Futbol toplarına bakalım. Türkiye'deki fiyatları inanın bilmiyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi 17 euro, 12 euro bandında değişiyor fiyatlar. Mini kale var. 150 euroya mini kale var. Bundan var bende. Bunun siyahı var. Birkaç kere videolarda göstermişimdir maçlarda. Aha, burada. Siyahı burada. 18 euroya satıyorlar. Ben Türkiye'de ne kadar aldım hatırlamıyorum. Burada ikili tenis topları var. 4 euroya satıyorlar. Badminton raketleri var. Ve bizim ilgi alanımız basketbol toplarına bakalım. Evet. Burada FIBA'nın topları var. 30 euro, 45 euro. Aşağıda var. Yine şöyle toplar 15 euroya satıyorlar bunları da. Sor. Eldivenler var. Biraz eldivenlere bakabiliriz. 15 Euro'dan başlıyor. 27 euro, 40 euro şeklinde ilerliyor. Benim kendi eldivenlerim ne kadardı hatırlamıyorum Türkiye'dekiler. <coughs> Bandajlar var mı? Var. Bandajlar da 5 Euro'dan başlıyor. 7 euro, 8 euro, dişlikler 9 euro. Mesela Türkiye'de dişlikler ucuz. Tabii şeyine göre değişiyor. Markasına göre değişir.
Burada matlar var. 22 euroya. 10 euroya daha adilleri var. Burada bench var. 100 euro. Yani burada şöyle çok göze çarpan bir şey yok. O yüzden normal geçiyorum. Siz de benim gibi sadece etrafı görmüş oluyorsunuz. Evet, şimdi burayı gösterdim. Bakalım <laughs> iyi oldu mu olmadı mı? Buraya ona girmeye gerek yok. İçin. Birincisi buradaki masaj aletleri. Bunun daha ucuzu var. Burada Decathlon'da pahalı satıyorlar. 59-79 euroya satıyorlar. Bunu 25 euroya Kaufland'dan alabilirsiniz. Ve proteinler var. Bende hangisi var? Bende şu var. Bende bu var. 20 euroluktan bu var. Mart'ta tarihi bitecek. Aa, aslında shaker alabilirim ha. Shaker'ım yok. Onu da size göstereyim fiyatını da. 4.60'a. Ama bu çok küçük. Çok ufakmış bu. Aşağıdaki bir büyüğü 8 euroya satıyorlar. Çikolatalı varmış. Yani çeşit çeşit ve proteinler var. 28 euroya, 19 euroya. Bendeki sanırım 19 euroluk değil. Bendeki 28 euroluk. Bendeki bu. Burada kutu 69, 16, 33 şeklinde gidiyor. Burada ekstra vitaminler var. <clears throat> Burada başka bir markanın 23 euroya, 31 euroya ürünü var. Burada yine bakayım. Bu da çok çok şey ya. Fazla plastik gibi. İş görür mü görür de sonra işte 5-10 kullanımı ölmesin. O yüzden çok şey yapmak istemedim. Neyse, burada arkadaşlar Decathlon'u geçiyorum burada. Şunu alıp almayacağıma karar vereceğim. Ondan sonra da diğer markalara bakarız. Ha, burası güzelmiş. Ne, içini mi?
Ha.
Yok. Bu arada bu arkadaş konuşuyor. Kim konuşuyor diye merak ediyorsanız.
Oh. Okay.
Bayağıdır video çekmiyordum ben de, dedim bir video çıksın. Aslında o yüzden dışarı çıkmak istedim bir yandan. Da bugün de öyle bir yağmur yağdı ki. Ben şu an bak sırılsıklam.
Bana mı konuşuyor, kamera mı konuşuyor bilmediğim için bir şey değil.
Aynen, kamera olmuş, şu an kamera kolumu görüyor.
Evet, ıslandı.
Evet, Primark.
Şemsiye almadım şemsiye.
Benim zaten yok. Ne kadar tatlıymış. Bu Primark'ta Türk'le karşılaşmanız çok muhtemel. Genelde ucuz yer hem de Türkler çok geliyor buraya.
Ucuz yer çünkü.
Ben birkaç kere karşılaştım. Burası çocuk bölümü. Burada durmamızın çok bir anlamı yok. 5 euro.
İleride.
5 euroymuş şunlar, bak güzelmiş. Bebeğim olsaydı alırdım. Ha, erkek bölümüne direkt geldim ya. Hayret.
Hı hı. Ne istiyorsun şimdi sen? Tişört mü?
Yani genelde genel bakacağım ya ama böyle birazcık da Squid Game varmış. 12 euroya satıyorlar arkadaşlar. Sadece şuraya Squid Game şeyini basmışlar. Ya böyle kazak değil de kış geldi ya malum. O tarz bir şey arıyorum. Yani bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar gözüme çarpan bir şey yok. Olduğu zaman duracağım. Size de göstermeye çalışacağım. Şu an genel olarak bir geçiş yapıyorum. Fiyatlar şöyle göstereyim. Mesela şu ürün 9 euroya satıyorlar şu ürünü. Yine burada 9 euroya başka ürün. 11 euroya burada ürünler var. Allah ama hiç güzel bir şey yok ya. Burası ucuz ama güzel bir şey yok. Ha? Bunlar eşofman.
He. Sen eşofman istemiyor musun?
Okey, benim eşofmanım zaten şu var. Şimdi böyle bir yerlere giderim, bir şeyler giyerim kafasındayım. Baksana yok yani böyle bir kazağımsı mazağımsı güzel bir gömlek. Aha benimki gelmiş. Arkadaşlar buraya ilk geldiğim zaman bunun şeylisi vardı. Deadpool'lusu bir de Rick and Morty'lisi vardı. Bu 25 euroydu. Şu an 20 euroya düşürmüşler. Hatırlıyor musun? Bunu alacaktık seninle güya. Bu gözüküyor mu bilmiyorum. Kocaman bu. Çok güzel ya. Yumuşacık.
Ben bunu 14'e aldım.
Havluyu.
He.
Battaniye.
He.
Yuh. Evet, Rick and Morty'li oradaymış zaten 25 euro. Görüyor musunuz tepede?
Fazla.
Evet arkadaşlar, Nike fiyatlarını sormuştunuz bana. O yüzden girdim buraya. Direkt Nike'ın mağazası değil, Sport Vision diye bir mağaza. O fiyatı Fiyatı gördüğünüz üzere 80 euro. Burada başka bir Nike modeli var. 80 euro aynı şekilde. Burada %30 bir indirime girmiş. 54 euroya. Lan nereye çekiyorum? 54 euroya. Diğer modeller var. Adidas modelleri de hemen hemen aynı. 71 euro. 51 euro şeklinde ilerliyor. Yani Nike'ın kendi özel mağazası da var burada ama çok da ucuz değil ya. Pahalı. Mesela bu neydi o markası? Unuttum. Şu ürün var. Güzel. Güzel değişik bir şeymiş. 65 euro. Air Max, Air Max. Nike'ın Air Max modeli 150 euroydu. Yani şu anda mesela Christmas indirimleri var. Bak ama görüyorsun. Fiyatlar leş. Bu Nike tarafı acımıyor. Aa, Electricity varmış. Evet arkadaşlar, burada figürler var. Görmüş olduğunuz gibi Harry Potter var. Alttakinin adı neydi lan? Marvel karakteri. Alttakinin adı neydi? Man Guru Guru. Ya hatırladım. Buraya bakabiliriz aslında ufak. Bir fiyat. Ne var ne yok ben de bilmiyorum çünkü. Şeyler de var galiba. Bu evet, direkt sevdiğim seri olan The Witcher'ı görmüş oldum. The Witch... Lan nereye gittin? İlayda. Kayboldu. The Witcher serisi var. Şeyi bilmiyorum. Bu kitap serisi muhtemelen. Ne kadar bilmiyorum fiyatını. Burada Yennefer var. Yennefer'ın figürü 60 euro. Küçük bir Yennefer figürü var. O da 15 euro. Ciri var yukarıda. Ciri de 16 euro. Ben Witcher çok seviyorum. Oyunlarını bitirdim. Üstüne dizisini bitirdim. O yüzden burası benim için güzel bir yer. Tabii sizi bilmiyorum, ilginiz var mı? <clears throat> Burada 50 euroya şöyle göstereyim size. Harry Potter'ın bir neyi bu? Anlayamadım ya ne olduğunu da. Arkada yine arkadakini de bilmiyorum, farklı. Burada ama yine de Batman olsun işte Thor'un çekici. Şöyle göstereyim yukarı doğru. Şurada görmüş olduğunuz gibi Thor'un çekici de var. Birçok şey var, figürler var. Güzel yer. Ben de diyorum nerede bu diyorum. Oturmuş buraya. Ne yapıyorsun? Yeah. Okey, baktım ben, gidebiliriz. <clears throat> O damacana mı?
Damacana görünce de aklıma şey geliyor işte.
Ne?
Türkiye'de var diye.
Arkadaşlar şimdi bir board game oyunlarına bakalım dedik. Şöyle bir oyun gördük. Slovakya'da. Size şöyle göstereyim. Bir board game. İstanbul Big Box diye geçiyor. Aa, ne alaka bilmiyorum ama şok oldum birazcık ben de.
Burası hem parti süsleri satan bir yer hem değişik ürünler satan bir yer. Bir de işte board game'ler vardı içinde. Ona bakmış olduk bir yandan da. Ve İstanbul oyununu görmüş olduk. Şimdi birazdan çıkacağız AVM'den. Son olarak bir şey bakacağız. Bakacağımız bir yer kaldı mı burada? Yoksa gidiyor muyuz?
Sinsay dedim.
Var mı burada biliyor musun? Sanki var diye biliyorum.
İlla ki vardır bence.
Bir bakacağız, orada bir oyun vardı. Bir oyun almak istiyoruz. Ona bir bakacağız. Ondan sonra da gidebiliriz artık. Size daha fazla gösterebileceğim bir şey yok. AVM büyük ama ben daha fazla gezebilecek durumda değilim. Aşırı yorgunum. Pek de bir şey de alamadım zaten. Her şey pahalı. Şimdi işte bir Sinsay var. Ona bakacağız. Oyunu ben orada görmüştüm. Bakalım, şimdi tatile girdiğimiz için oyun almak istiyoruz. Yani board game'imiz var da böyle farklı oyunlar bakıyoruz. Onları bulursak alacağız. Çünkü tatilde oynayalım dedik boş vaktimizde. Öyle. Ya bence de var da üst kattadır. Çünkü burası büyük. Evet. Neyse. Biz bir bakınalım. Bir şey görürsem gösteririm. Görmezsem de videoyu burada bitiriyorum.